Ne o sosyete gülü? Teşekkür etmeye mi geldin ha?
Bu işin altında da sen varsın değil mi? Adım gibi eminim sen varsın.
Evet ben varım. Ne çabuk yakaladın beni ha? Adamı ben ayarladım. İçeriye gönderdim. Ardından da ben girdim. Adamın kafasına vura vura pekmezini akıttım. Kızlarım böyle anlatmadı değil mi? Ada ben yaptım dedi. Kaza dedi. Üstüme saldır dedi. Oysa yalan. Ben öldürdüm. Ne oldu sosyete gülü? Far görmüş tavşan gibi kaldın. He? Öyle söylemediler mi?
Senin ne işin vardı orada?
Sen hakikaten nankörün tekiymişsin be sosyete gülü. Kızının geleceğini kurtardım diye ellerimi bırakıp ayaklarımı öpeceğine. Hesap mı sorayım ha? Madem sorayım, dine o zaman. Kızının öldürdüğü adam Özlem'in küçük abisi. Sen de hatırlarsın zar.
Nasıl yani?
İçeriden yeni çıkmış. Benden para sızdırmak için 3-5 defa dikildi karşıma. En sonunda da Şerif'in oraya geldi. Ben de kovdum bunu. O sırada da kızların geldi. Anamız nerede diye. Oradan gözüne kestirmiş demek ki. Akşam telefon etti. Madem para vermeyin, biz de yeğenlerle biraz gönül eğlendirelim dedi. Ben de yeğenlerim zarar görmesin diye yanlarına gittim.
Sana inanmıyorum Kendal.
İster inan, ister inanma. İstediğine sorabilirsin.
Sen böyle bir şeyi niye yapasın ki? Ha? Beni de kızlarımı da zerre kadar sevmiyorsun.
Ha bak orası doğru. Kızlar senin kızların. Ama soyadları benim soyadım, benim. Neyse, atlayıp arabaya peşlerinden gittim. İçeriye bir girdim ki ada adamı çoktan yere yapıştırmış. Hep beraber gömdük. Kızlarım da böyle anlattı değil mi? İstersen geç jandarmaya durumu anlat. Benim başımı yakarsın. Yardım ve yataklık etmekten içeriye girerim. Ama kızın kasten adam öldürmekten içeriye girer. Silahsız bir adamın kafasına çekiçle vura vura öldürmekten içeriye girer. Ha bu arada çekiç bende. Ne dersin? İstersen ben arayıp itiraf edeyim. Yoksa kızını sen mi şikayet edersin? Ha?